Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Fırat Güney. Arkadaşlar, Monika'nın erkek yavrusunu çalmışlardı iki gündür. Şimdi onu buldum, geri götürüyorum. Dünden beri onu arıyorum. Ben yoldayım şu anda. Sağ olsun kolluk kuvvetlerimiz, jandarmamız yardımcı oldu. Güvenlik kameralarla takip ettik. Bulduk köpeğimizi. Şimdi geri götürüyorum köye. Yani emek hırsızları her yerde arkadaşlar. Sadece merkezlerde değil ya da büyük şehirlerde değil, her yerde. Küçük köyde bile gelip bir köpeği çalan, çalmaya tenezzül eden şerefsizler var. Ağzımı bozuyorum, kusura bakmayın ama yani emek hırsızlığından başka hiçbir şey değil. O köpek iki gündür, şu köpek iki gündür mahvolmuş, aç kalmış. Annesi orada perişan olmuş. Hiç umurunda değiller. Ben uğraşmasaydım, umursamasaydım belki de köpeğimiz gidecekti. Ama emek verdik, aradık, uğraştık, dostlarımızı aradık sağ olsunlar. Jandarmamız yardımcı oldu. Köpeğimizi bulduk. Şimdi annesinin yanına götüreceğim. Köpek iki gündür mahvolmuş. Yani söyleyecek söz bulamıyorum. Normalde yani çok ağır konuşurdum da konuşmuyorum yani. İşte emek hırsızlığı, başka bir şey değil. Yani biz bulmasaydık ne olacak yani? Başka birinin canını daha yakacaktı. Köpeğimizi sağ salim aldık yine. Şikayetçi olmadım ama bu sefer. Bir dahaki sefer yine böyle olursa o yani çalanlar olsun, alan götürenler olsun, yardımcı olanlar olsun, hepsinden şikayetçi olacağım yani. Bu sefer sadece biz onun yüzüne vurduk hırsızlığını. Yani dedik belki utanır. Bakalım utanacak mı utanmayacak mı? Göreceğiz. Yani hiç vicdan yok herhalde. Bu köpeğin belki demiyor ki daha bir aylık bile değil bu köpek. Açlıktan belki ölür. Anne sütü içmeyecek. Ama işte vicdan olmadığım zaman hiçbir şey düşünmüyor. Bakalım şimdi arkadaşlar götüreyim, yoldayım zaten, çok video çekmek istemiyorum.
Şimdi annesiyle buluştururken de bir video çekeceğim. Yani yazık günahtır, başka bir şey demiyorum ya. Hani şöyle göstereyim tekrardan. Küçük küçük küçük. Evet, enik zaten sarhoş gibi böyle, anlamadım gitti. Arkadaşlar şimdi köyüme yetiştim. Şöyle köpek kucaklayayım. İnsanlar buna nasıl kıyıyor arkadaşlar, annesini ayırıyor. Bak annesi sesini duydu, köpek bağırıyor şu anda yavru. Monika, getirdim yavrunu. Gel. Bak. Bak. Getirdim, getirdim. Getirdim yavrunu bak. Dünden beri arkadaşlar uluyup duruyor zaten. Senin yavrun, senin yavrun, başka yavru değil. Gel, gel. Gel. Hani görürsünüz arkadaşlar, emek hırsızları şu köpeklere bile acımıyor. Gel. Gel. İşte bakın yavrular burada. Erkek yavrumuz. Aferin benim. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Monika gel, biraz emsin seni, gel. Gel. Şöyle gel. Arkadaşlar biraz emsin. Beri aç kalmıştır. Dur kızım. Dur kızım dur. Biraz emsinler. Biraz yardımcı olacağım, emsin. Şşt, dur kızım. Dur dur gitme. Dur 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 dur. Dur Monika. Dur kızım. Biraz emsin arkadaşlar. Şu köpeğin haline bakın ya. Emek hırsızlığı, başka bir şey değil. Başka bir şey değil. Bulamasaydık ne olacaktı? Bu köpek açlıktan belki ölecekti. Gelip kapımızda Gelip kapımızda Şşt, tamam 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 üstüne bastı. Gelip kapımızda köpek çalıyorlar ya. Böyle bir şey olmaz yani. Böyle karaktersizlik olmaz yani arkadaşlar. Hayvanlar mahvolmuş ya. İnek de yaklaşmıyor zaten bundan dolayı. Üzülmüş. Ben dedim neden sürekli uluyor uluyor uluyor.
Ve bunlar aç, acıkmış arkadaşlar. Şu köpeklerin haline bak ya. Erkek olan nasıl kendini atıyor. Kızım biraz yat. Yat. Yat, köpekler emsin biraz. Yat. Toz oldu arkadaşlar. Çok iyi çekemiyorum, kusura bakmayın. Maksat inekler emsin diye dişi tutuyorum Monika'yı. Değil mi kızım? Nasıl üzülmüş, nasıl üzülmüş, nasıl üzülmüş benim kızım. Nasıl üzülmüş. Evet, Monika da zayıfladı zaten. Daha kötü oldu hayvan. Arkadaşlar en azından köpeğimizi bulduk. Gel, gel kızım. Tamam gel gel. Sütün çok yok dedim. En azından köpeğimizi bulduk arkadaşlar. Sağ salim bulduk, getirdik. Annesine yanına koyduk, yavruların, kardeşlerin yanına. Yani normalde biz Monika'yı neden aldık? Adamcı diye aldık ama o da adamcı çıkmadı arkadaşlar. Gelip yavrusunu götürüyorlar. Hiçbir şey yapmıyor. Bu da yani işte dişinin biraz adamcı olması, yavrularını koruması iyi. Gelip köpeğimiz mahvolmuş ya. Gelip annesinin altından yavru çalabiliyorlarsa arkadaşlar şey değil demek ki. Adamcı değil demek ki bu köpek. Şart oldu arkadaşlar. Bir tane adamcı bir köpek almam lazım. Şimdi arkadaşlarıma söyleyeceğim. Sağ sol çevreye haber vereceğim. Bir tane sert bir adamcı, böyle adama adamı tutan yani bir köpek bulmam lazım. Sonra arkadaşlar kardeşlerini gördü, köpek kendine geldi ya. Nasıl seviniyor bakın şu, şu erkek olan arkadaşlar nasıl seviniyor. Siz yorumlarda bu emek hırsızlarına gerekenini dersiniz arkadaşlar. Gereken lafı yaparsınız. Sözleri söylersiniz. Ben bir şey demek istemiyorum. Gerisini siz söylersiniz. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.